Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Şimdi sizlerle şey oynayacağım. Garry's Mod oynayacağım yine. Traveling Terrorist Town. T T T oynayacağım. Başlayalım bakalım, on saniye sonra ne olacağım belli olacak benim. Akıbetim belli olacak on saniye sonra. Konuşana kadar dört saniye kaldı. Hadi lan. Hadi iyi insan olmayayım. Ananı yolunu ya, gene iyi insan oldum. Tamam, Magneto'yla bu. Ne yapacağım ki ben bunu? Silah lazım bana. Bu haritayı da ilk defa oynuyorum burada, haberiniz olsun. Öyle. Silah yok. Ne bu harita? Inferno haritanın adı da. Counter'dan bildiğiniz Inferno da, durun bir dakika durun. Konuşamıyorum şu an. Ee, çok güzel bir hale getirmişler Inferno'yu. Demin bir şey oynadım ben. Anam çıktım mı? Ha tamam, hiç yoktan silah. Bir mod daha oynadım. Oyunlar çok uzun sürüyordu, o yüzden oynamadım yani, videosunu çekmedim, onu çekecektim de. Anam! Dur abi, daha video yeni başlıyor, konuşmamı yapıyorum, dur ya, çenem düştü daha, dur. Of. Silah bulamadıydım. O pompalılar pompalılar nerede, durun şurada arayayım ben onu ya. Neyse, haritayı bayağı bir kavradım ben ya. Inferno'ya benziyor yani. Bayağı Counter oynamış birisi olarak. Teröristlerin başlangıç yeri burası. Burada var mı silah? Aa, burada silahlar var. Tamam, teröristlerin başlangıç yerine gelip bunu alacağım. Bari bu defa suçlu olayım ben ya. Kötü adam olmak istiyorum ya. Kötü olacağım ben. Üstümde bakıyor lan, böyle üstün mü olur? Altı boş. Çok saçma. Çok saçma. Saklanıyor. Neyse durun bekleyin. Oradan gitmeyeceğim. O salak ile çıkamıyorum zaten. Suçlu olayım ne olur, kötü olayım. Ananı sikeyim, en iyi insan ben oldum lan. Anam, ben dedektifim. Bu ne? El bombası. Ah, dokuz D N A bilmem bir şey bu. Şşş, çık lan. Yaklaşmayın oğlum, dedektifim valla. Namım yeter lan sizi öldürtmeye. Neyse, hiç yoktan bir pistolümüz var artık, bunu gideriz. Şuradaki taramalayayım da ben. Almışlar da ananızı sikeyim biz. Haritadan ya, haritadan, haritayı hiç sevmedim, o yüzden böyle kötüyüm.
Anam. Ya bakıyordum, dedektifliği öğrenmişim. D N A scanner'la bakıyormuşum böyle. Aynı adamı öldüren iki kişi varsa böyle onu buluyormuşum, öyle bir şeymiş. Bu pss, değil lan onun adı. Bu soktuğumun seksist lot. Demin de terörist bu. Hep ter terör oluyor. Terörist herhalde, ben terörist diyeceğim birisi de. Sinir oldum ya. Oh be. Suçlu olduk, iyidir. Beni kasıyor. Şimdi ben demin pompalı bulduydum ama nereden bulduydum ben onu? Dur bakalım. Ya burada da silah yok. Ne bok yiyeceğiz? Şimdi beni fark etmeyin abi. Benim terörist olduğumu fark etmeyin ya. Ha shotgun nereden buldum ben de bilmiyorum. Bir yerden vardı acaba? İyi, bu da terörist. Hah gel. İkimiz birlikte terörist biz. Çaktırma bizim olduğumuzu. Yani gizli gizli katliam yapak. Hiç kimse anlamasın böyle itolikler ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor falan derken böyle gömelim bir sağdan soldan böyle. Çö- Aa, bu benim cesedimi sürükleyen karı. Orospu. Evet. Gördünüz işte. Şu an rezil oldum evet. Şu an gayet de rezil olmuş vaziyetteyim. Oo, ağır çekimde ne güzel de dalgalanıyorum lan öyle. Üf, arkası dönük karıyı öldüremedik. Bir de karıyı öldüremedim. Şu karı var ya şu. Bu hatun var ya şu. Şşş, gel lan buraya, seni göstereceğim. Şşş, çok zayıfsın ama. Yok olmaz. O arka tampon gözükmesin. Tüh. Ulan. Var ya, video açık olmaz şu an böyle ben suçluyken katliam yaratırım. Video açıkken hemen ölüyorum. Niye anlamadım ben bu işi. Videoda mı uğursuzluk var nedir? Geçen gün tek kaldım. altı kişiyi aldım lan tek başıma. Suçluyken çaktırmadan öyle tek tek avladım hepsini. Şu an duygulanmış vaziyetteyim evet. Şşş, orospu çocuğuna nerede o orospu? Orospunun kendisi attı yoktur. Burada yok. Ha şurada. Game keys. Şu mu? Ha bu bu. Bu benim cesedim mi lan? Orospu çocuğu beni sürüklüyor gene. Bırak lan beni. Hah bıraktı. Aferin adama böyle. İşte onu öldüm ben.
Anam. Beni niye oraya sokuyorsun? O güzel yere yatırdın. Hah aferin. Oh oh oh. Anam anam anam. Anam. Onu iyice mal etti tamam. Allah'ım sana şükürler olsun. Anana yolunu sikeyim. Ananı. Bok çuval gibi sıkıştırdı vallahi bizi oraya. Mal etti lan bizi. Ne yaptı oğlum bize burada? <laughs> Anam. Neyse. Yapıyorsa lan biliyor oynamayı oğlum. Hatun matun ama iyi biliyor oynamayı. Lastik de şansımızı deneyelim canım. Ne Allah. Ya ben kötü olayım ben ya. Oğlum her el devam etmem lazım benim ya. Çık lan kutunun üstüne. Hadi. iki bir. Ne olur kötü. Ya Rabbi şükür. Ya Rabbi şükür. Sıçarım çarkına suçluysan daha video yeni başladı yeter ya. Abi bu nedir ya? Ben hep iyi adam olmak zorunda mıyım? İstemiyorum ben iyi olmak, kötü olacağım. Oğlum bu şerefsizde bir şey var ama. Bak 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 bak. En arkaya geçiyor. Anlayın çatına korun valla. Çık. Bak o sıkıyor o. Bu mu lan? Oğlum sesim soluğum kesildi. Durun bir dakika. Kimler suçlu ben bilmiyorum. dokuz. Getir onu buraya. Getir o cesedi buraya. I D'si ne? O doksan dört. Tamamdır. Bir tane daha öyleye bakacağım. Onun I D'si doksan dört ise doksan sekiz, yüz yirmi üç, altmış altı ne oluyor bilmiyorum gerçi bu. I D ile mi alakalı emin değilim. Ne oluyor lan? Kapan. Oğlum şimdi bunların içinden de suçlular çıkar şimdi. Ceset lazım bana. Devril. Devrilmedi. Ya ne vardı kötü adam olaydım. Şunu şurada ağzına sıçardım ben şimdi ya. Dur lan. yüz yirmi iki görmüştüm sanki ben. Bismillahirrahmanirrahim. Haşa bismillah, ne oluyor? Ne oluyor lan? Abi yer çekimine kafa tutuyoruz. Anan, ananı, yolunu. Anan. Sıçayım ben böyle işe. Kapat, kapat bekle dur. Şimdi de masumuz. Üç tane terörist, bir tane dedektif varmış. Altta bir yerde yazdım. Allah çıkmadı lan. Yol yok mu? Birinin bir yeri kırıldı ama neyse. Kandan mı yapılmış? Acaba? Çok ara sokakta durmayayım mı, sikmesinler. Ah çıktı vallahi, çıkıyormuş lan, ben çıkamamışım. Pata pata çıktı vallahi öyle ana. Ne de güzel tırmanırmış. Şşş. Sen orada benim kafama vurup beni öldürmeyi mi amaçlıyordun? Sana diyorum, sana öyle amaçların mı vardı? Gözümü mü oyacaktın lan o odunla benim?
Anam ne oluyor? Ağır çekime girdik vallahi ben. Üf. Çok şişti. Kim bir daha abi abi intihar ettiler ha, yok burada. Abi burada tamam. Bu neyle atıyor? Yok. Sprey mi? Spreylemedim ki ben. Ne sprey lan? Abi şimdi götüme sokup durma, öldürürüm şimdi seni. Ben bunu alacağım ben. Ha Q tamam Q. Kaç aldı? üçe aldı. Evet. Abi öldürtme kendini. Dayı yapma bunu. Abicim yapma. Dayı çıkar mısın şunu? Abi çık bak. Abi yapma şu odunla beni rahatsız etme. Lan yapma diyorum, yapma. Yapma. Tövbe yarabbim ya. Lan. Arkadaş. Bu götün ölmesine suç ben miyim lan? Suçlu ben miyim oğlum? Kendi kaşınmadı mı? kırk bin defa uyarmadım mı ben bunu? Yapma dedim, yapma dedim, abicim yapma dedim, abi yapma dedim yani demediğim şey kalmadı. Abi, hala, teyze, dayı, amca yapma yapma dur, elleme, değdirme şunu, rahatsız oluyorum. Allah Allah, beni böyle zorlarsan olacağı bu ha, ikimiz de öldük. Heh, rahat mısın? Heh, niye beni vurdun diyor. Dur. Nasıl yazılıyor lan bunda? Rahatsız oldum. Sana ne? Sana mı soracağım? Tüme odun sokuyordun. Heh, memnun musun? Bekleyin, diğer bölüme geliyorum.